Giydirilmiş benliklerimiz konusu aslında aidiyetlerimizle birebir alakalı bir konu. Hepimizin içinde toplumun bize giydirdiği farklı benlikler olabilir. Örneğin bir futbol takımını arkadaş çevremiz sebebiyle, siyasi görüşümüzü ailemiz sebebiyle, sonu izimle biten herhangi bir ideolojimizi ya da bir dini bakış açımızı yine arkadaş çevresi veya aile gibi toplumun farklı küçük kesimleri sebebiyle edinmiş olabiliriz. Bağlı olmak ile bağımlı olmak birbirinden farklı iki durumdur. İçinde bulunduğumuz aidiyet gruplarına bağlı olmakla bağımlı olmayı çoğu zaman karıştırıyoruz. Birçoğumuz kendi benliğini daha büyük bir benlikle bastırarak bu bağımlılığı gerçekleştiriyor. Belki hatırlayanlar vardır. Ben daha Enneagram'da giydirilmiş benliklerimiz kavramıyla karşılaşmamışken mahalle baskısı üçlüsü adı altında aidiyetlerimizle ilgili videolar yapıyordum. Bağımlı olmakla bağlı olmak arasındaki en önemli fark ne diye soracak olursanız, bağımlılıkta kendimize oluşturduğumuz bir öteki var ve bu ötekinin mutsuzluğu, başarısı, üzüntüsü yüzünden mutlu olma durumu var. Putlaştırma ve saplantılı nefret videosunda da biraz bahsetmiştim bu konudan. Burada benim açımdan önemli olan ve altının çizilmesinin gerekliliğine inandığım konu şu: ayrışmayı mı istiyoruz yoksa birliği mi istiyoruz? Bu soruya cevap verirken önce içinde bulunduğumuz aidiyet gruplarını öne alarak cevap veriyorsak bizim cevabımız birlik de olsa, onun adı görünümde birlik olsa da aslında ayrışma. Bizim orada yaptığımız şey sadece safları sıklaştırmak oluyor. Şu örnekle bu konuyu açıklayabiliriz aslında. İktidara yakın veya iktidara karşı olan medya organlarında adı tartışma programı diye geçen bazı programlar yapılıyor. Bu tip programlarda genelde hep birliğimize vurgu yapılıyor. İşte biz Türkiye'yiz şeklinde. Ama genele bakın, hep kendi saflarını sıklaştırma derdindeler. Sorduğunuzda adı tartışma programı. Tartışma programı olabilmesi için benim bildiğim birinin ya da birilerinin itiraz etmesi gerekiyor. Ama bir tarafı izlediğinizde Türkiye'nin dünya için yeni bir süper güç olduğu tırnak içinde tartışılıyor. Diğer tarafı izlediğinizde ise ülkenin kötü yönetilmesi ya da ülkenin batması tırnak içinde tartışılıyor. Hepimizin farklı düşünceleri olabilir ama buluşmamız gereken nokta irfan sahibi olmakta. Yani ötekinin fikrine saygı duymakta diye düşünüyorum. Varsa görüşlerinizi yorumlarınızda beklerim. Eğer aboneliğiniz yoksa aboneliğinizi de beklerim. Bir sonraki videomda görüşene dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.